Ve trafik güvenliği polis ve jandarma ekiplerinin yakın takibinde diyelim on dokuz yirmi altı Eylül tarihleri arasında araçlar denetlendi. Kaç araç biliyor musunuz? iki milyon altı yüz seksen altı araç denetlendi ve dört yüz yetmiş dört bin araca ve sürücüye ceza kesildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya özellikle motosikletlilere dikkati çekti. Çünkü gerçekleşen kazaların yüzde altmış beşinden fazlasında kusurun motosikletlilerde olduğunu söyledi. Onları uyardı.
Kurallara riayet ve azami dikkat. Güvenli bir trafik için bunlar olmazsa olmaz. Ekipler sürücüleri yakın takipte. on dokuz yirmi altı Eylül haftasında iki milyon altı yüz seksen altı bin üç yüz yirmi bir araç denetlendi. dört yüz yetmiş dört bin üç yüz on yedi araç ve sürücüye işlem yapıldı. Verileri sosyal medya hesabından İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya açıkladı. Çakar olarak bilinen ışıklı ya da sesli uyarı cihazlarını aracına yetkisiz şekilde taktığı belirlenen iki yüz yetmiş iki sürücüye ceza kesildi. yüz yirmi altı bin üç yüz otuz bir sürücüye aşırı hızdan, yirmi iki bin iki yüz birine de emniyet kemeri takmamaktan yaptırım uygulandı. on yedi bin dokuz yüz altmış iki kişinin de ehliyetsiz direksiyon başına geçtiği belirlendi. Denetimlerde zorunlu sigortası olmayan on bin dokuz yüz yirmi bir araç tespit edildi. yirmi yedi bin dokuz yüz seksen sekiz aracın da periyodik muayenesinin yapılmadığı ortaya çıktı. Ancak uyarılara ve denetimlere karşın kazaların önüne yine de geçilemiyor. Başrolde ise motosikletliler var. Yılın ilk sekiz ayında yetmiş dört bin dört yüz elli bir motosiklet veya motorlu bisiklet ölümlü veya yaralanmalı kazaya karıştı. yüzde altmış beş virgül dokuz gibi yüksek oranda kusurun onlarda olduğu tespit edildi. Bakan Yerlikaya sürücüleri, yolculuklar sizleri sevdiklerinize kavuşturmak için vardır, ayırmak için değil sözleriyle uyardı.
Motosiklet kullanırken lütfen daha dikkatli olalım. Tüm trafik kurallarına harfiyen uyalım ve sürüş esnasında kask ve koruyucu ekipman kullanmayı ihmal etmeyelim.